Why are we still here? Just to suffer? Every night. I
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, Left four Dead'in ikinci bölümünden karşınızdayım. Biliyorsunuz şu an üçüncü tarafında, üçüncü partındayız. Birinci bölümün üçüncü partındayız ve her bir şeyde iki part yapacağım. Uzun sürüyor ama yapacak bir şey yok. Hadi başlayalım. Let's go. Şimdi şu anda bir alışveriş merkezinin içindeyiz, değil mi? Aynen öyle.
Aynen.
Bir alışveriş merkezinin içindeyiz şu anda.
Bura biraz zor ya.
Evet, burası zor. Hatta bu son bölüm bayağı bir zor. Şurada bir şey var.
Asit attı.
Asit mi attın? Asit atabiliyor musun?
Aynen.
Ha, smoke şey, ha, kusmuk tarzı bir şey attın. Boomer geliyor, boomer öldü. Güzel.
Abi yardım.
Eyüphan'ı yakaladılar yine.
Ölüyorum.
Hunter yakınken sağ yaparsan şöyle geri gidiyor Hunter. Sağ tık yapabilirsiniz Hunter'a. Jockey'e de aynısını yapabiliyorsunuz. Ama tam zıplarken yapacaksınız. Yoksa yap olmuyor. Şöyle tak. Şimdi nereye gideceğiz? Şu tarafa gideceğiz, evet. Bu tarafa gideceğiz değil mi? Aynen. Bu taraf. Gelin. Let's go. Gelin bakayım zombiler. Aşağı ineceğiz değil mi buradan? Evet. Aşağı inmemiz lazım.
Aynen.
Aşağı inip düz devam edeceğiz. Bu ne, bu ne, bu ne, bu ne, bu ne? Saklambaç oynuyorum ya şeyle. Zombiyle. A K mi o? Ver bakayım A K'yi. Aldım A K'yi. Zaten A K var da mermi yeniledik. Devam, devam, devam. Beklemeyin. Bekleme yok. Bekleme yapmaya hiç gerek yok. Daima ileri. Zombileri delik deşik ediyorum. Cadı var. Cadı var. Nerede ama cadı, nerede? Yukarıda mı? Cadı yukarıda, dikkat et. Şurada bir yerde cadı var. Ha, gördüm cadıyı. Boomer. Cadı şurada. Lan cadı geliyor. Jimmy çıldırttı.
Aha. Kaç.
Eyüphan kaç, Eyüphan kaç. Yolunu bulamıyor kadın. <laughs> Nereye gideceğini bulamadı. Lan yere attı kendini. Delirdi bu. Çıldırdı bu. Öldü.
Lan bana niye vuruyorsun Orkun abi?
Yanlışlıkla vurdum.
Cadıyı, cadı delirdi, kendine bir şey oldu. Kendini öldürdü, kendini parçaladı.
Ya da
Şuradan mı gidiyoruz? Hayır. Aa. Ne sıkıyorsun? Ne artistlik yapıyorsun? Buradan gideceğiz bu arada. Asit yaptı oraya ama geçeriz.
Canım bayağı gitti bu arada ya. Oğlum çok can gidiyormuş. Pompalı gidelim buradan sonrası. Pompalı time. Şuradan gireceğiz.
Down here.
Zombiler. Neredesiniz? Burada kit var, kit alın. Kit var, kit. Artistik yapmayın. Bir mermide iki zombi, güzel. Boomer ne haber? Boomer çıldırmış arkadaşlar. Kafanı kırarım senin. Senin kafanı kırarım ha. Arkadan da zombi geliyor. Pompalı, pompalı da güzelmiş. Sevdim. Bam. Orada bir zombi mi gördüm ben? Ne yapıyorsunuz lan? Deliler. Şu ben bir hap içeyim ya. Burada başka bir şey var mı? Yok. Oğlum arkanızda zombi var. Hunter da gelmiş, öldü daha. Kızlar tuvaletine giriyorum. Gel. Kızlar tuvaleti burası. Ay, erkeklermiş lan. Diğer taraf kızlar tuvaleti olması lazım. Hem oraya da bir bakalım. Nasıl olsa artık bu saatten sonra kimse umursamaz böyle şeyleri. Ben niye ateş ettim? Yürüsenize Rochelle. Hadi gidelim. Burası ne? Jockey geliyor bu arada. Ha, hap buldum şurada, hap alın. Jockey. Neredesin? Kapıyı kırıyorlar. Bom! Beynini uçurdum Jockey'nin. Bom.
Abi alarm çaldı.
Sıkıntı yok.
Abi beni tuttu beni.
Oğlum iki tane Jockey. Kaç tane ya bunlardan? Hunter var, Hunter var, Hunter var. Buldum Hunter'ı, indirdim vallahi, yok ettim Hunter'ı. <laughs> Pompalı çok iyi ya yakından. Tank geliyor galiba. Arkadaşlar tank geliyor bu arada. E, boss geliyor, dikkat edin. Ama nerede? Bir yerlerden deprem oluyor gibi oluyor ama. Han, bir yerde bu. Yukarıda galiba. Yukarıda şey var. Tank var.
Alarma gidiyoruz abi, alarma.
Alarma gidelim, yürüyün.
Şu katta tank var, gidemem ben. Kork.
Gel gel gel. Ya tank olsun bu tarafta değil mi? Alarm burada değil mi?
Üçüncü kata koş.
Üçüncü kattaymış.
Gel abi gel gel.
Dikkat edin. Tank. Ölsene tank. Tank nereye çıkıyorsun? Bak tanka bak, tipe bak.
Why are we still here? Just to suffer? Every night. I
Tankın tipine baksana.
Molotoflayacağım gel. Yolu molotoflayacağım gel.
Tankın tipine bak lan.
Yolu molotoflayacağım.
Hı hı.
Hamit abi gelin, yolu molotoflayacağım.
Tankın tipe bak oğlum, sıkıştı tank.
Tank sıkıştı oğlum, saçma sapan bir bug oldu. Ya zombiler bir salın artık. Allah'ım. Düştüm ben. Hii, tank sal beni. Beni sal tank. Anasını satayım ya. Ay anasını satayım. Beni niye salıp gittiniz ki?
Aa, düştü.
Lan benim biri çekiyor. Yardım et.
Mermim yok, mermim bir dakika.
Bu öldü.
Bana bir yardım edin. Siz niye bırakıp gittiniz ki zaten?
Bilmiyorum.
Evet. Ayrılırsak aynen böyle olur. Tank nerede tank? Şu beni kaldırsın. Bot beni kaldırsın ya. Bot en vefalısı bot ya, yemin ediyorum. Baksanıza hepsi kaçtı gitti ya. Şöyle cam basayım.
Ay aman öldü.
Zombiler gelmeden bir cam basarsam. Tank, tankla dalga geçiyorduk. Tank bizi indirdi aşağıya.
<laughs>
Ben de size yardım etmiyorum. Ölün geberin orada.
Vur vur.
Oğlum charger var arkanızda. Alo. Arkanızda hepsi düştü lan.
Allah.
Ben üçüncü kata gidiyorum. Siz burada eğlene koyun. Arkamı da molotoflayacağım. Pompalı da fazla mermisi yok ki arkadaşlar. Tarayamıyoruz. Hii. Geliyor. Help. Help. Ya Hunter'ına Hunter işte böyle bir şey. Üstünüze direkt çıkıyor deli gibi. Vallahi Eyüp'en canman yok ben daha, ona göre oyna.
Tamam.
Beni tuttu. Düştüm ben.
Oğlum çok fazla zombi var. Oğlum yardım edin de şurayı bitireyim. Heh bastım ya. Oh be.
Tamam.
Ne kadar çok zombi geliyor. <laughs> Oha. Zombiler içimden geçti arkadaşlar. Böyle bir şey yok ya. Asit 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 attı. Asidine başlarım senin, buraya gel. Nereye gidiyorsun asit? Asidi öldürdük. Artık buradan sonrası bitmesi lazım. Az kaldı. Hadi bakalım. Buldum, can buldum. Oh gel buraya. Rochelle'yi hayırlayalım var ya. Bot da olsa bot yani, oynuyor yine de. Ya da fillemesek mi? Zaten hiller o kendine lazım. Geç bize kalsın arkadaşlar. Orkun'a basabiliriz. Orkun gel oğlum. Orkun gel. Dur sağ, sağ tık yapmam gerek. Heh güzel.
Tank geliyor.
Lan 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 şey geldi lan. Orkun vur vur arkandakini vur. Eyüp Han. Güzel şarjı vurduk. Kızı götürüyorlar, arkada kimse görmüyor ya.
Öldürdüm.
Burası bitmiyor mu artık? Bitsin artık. Bu bölüm ne kadar uzunmuş.
Smoke. Smoke yakaladı beni. Cadı var. Cadı var. Ya oğlum dibine gidiyorsun cadının. Eyüphan. Eyüphan. Soluna bak. Bak şuraya. Kızdırın demedim cadıyı. <laughs> Bakın dedim sadece. Lan beni yakaladı. Yakalamamış. Tamam pardon. İttiriyormuş.
Abi beni yakaladı.
Güzel öldü öldü güzel. Öldü öldü. Takılmışım ben.
Abi cadının, cadının kafayı taradım.
Beni yakaladı zannettim bir an. Korktum. Ödüm koptu. Hunter var.
You shot me.
Nerede? Ha şurada şurada şurada. Yakaladı valla. Bir tane daha var galiba. Bağırıyor.
Kaldırsaydın mı sen?
I hear you.
Ya yürüyün kalkar o ya. Uf, sonunda bitti.
Weirdest people famous.
Evet, burası en sıkıntılı yer şimdi.
If the laws of nature allowed it, I would break that man's scooter.
Kapıyı kapatmazsanız çıkacağım. Şurada zombiler vardı. Yanlış hatırlamıyorsam. Yok. Tamam gidebiliriz. Hadi gel. Direkt gidelim şöyle. Beynine vurdum, tek attım.
Somebody got out all right.
Kafadan tek. Gel böyle direkt.
Oh shit, this ain't gonna be good.
Zombiyi de aldık içeriye. Kafası nasıl erimiş? Bir dakika bakacağım.
Any ideas? I think I got one.
Paramparça olmuş.
Listen up. You see that poster? It says you can get your picture taken with this
İntihar edeceğim.
Evet.
stock.
Burada şu e, benzinleri toplayacağız.
Hell, we up.
Bu biraz ölüm ama yapacağız.
I would rather I would agree to the idea, but I'm driving.
on üç tane benzin.
I actually think you should be the guy that came up with the idea that gets to drive the stock car.
Plan plan yapıyorlar şu an. Karakter kendi arasında.
Doors open. Get ready to run.
Sal da gidelim. İki saatte inen asansör mü olur ya? Bekle, alttakileri almayın. Alttakileri yaklaştırın.
Abi koymayın. Koymayın.
We got guns.
Ee, burada birlikte koymayın.
M on altı ile devam edeceğim.
Gonna set some things right with this shit.
Nereye gittiniz hemen?
A month on you.
Abi koymayın şeye.
Orkun.
Şeyi koymayın.
Orkun arkada kalmış.
Biriksin.
Yardım edemiyorum ki. Rochelle'ymiş lan. Orkun değilmiş o. Orkun zannettim. Ne oluyor? Hunter var tepemde geziniyor. Hunter! Paramparça etti beni. Koymadınız değil mi şeyleri? Yanına koyun da. Yukarıdan atalım hemen, koşun yukarıya. Yukarı, yukarı koş. Zombiler geliyor bu arada hala. Artık dökebilirsiniz bence ya. Zaten geliyorlar.
Aşağıya şişe atmayın.
Atıyorum ben.
Got a can.
Koy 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 koy. Benzinleri koyun.
Grabbing the bile jar. Hands up.
Yürüyün gidin oraya.
Yardım yardım.
Zombileri başka yere çektim. Devam devam devam. Koymaya devam. Bak aşağıya koydum ben, onları alsanız arkadaşlar. Şunları ben atayım hemen şöyle.
Benzini kim patlattı?
Benzini patlatmışsınız. Helal olsun.
Kim patladı?
Beceriyorlar. Eğim, eğim nereye gidiyor lan? Yanlış yerlere gidiyor galiba. Şuralardan inebiliyoruz mu aşağıya? Şurada bir yol var ama. Ben zaten ikinci kattayım. Şurayı da al. Rochelle gel, Rochelle gel. Gel Rochelle. Kadın da bize yardım etsin. Şöyle şunları alalım. Aşağıdakileri alıyoruz bak, hep aşağıya attım oralara.
Alıyoruz.
Şöyle şunu da koy şöyle. Çok güzel. Ben yukarıları toplamacıyım. Bir tanesini atamamışız arkadaşlar. Şöyle alayım şunu.
I got this can.
Bam. Attım. Güzel. Aha burada da şey dikkat çekici bomba var. Şunu atacağız şimdi şuraya. Şuradan geliyorlar. Şuraya atarsam ağzına sıçarım. Ben yanından geçene kadar patlamasın. Takıldım. İyi, zombileri çektik. Bir tık bir tık çektik zombileri. Şunları da alalım. Ne geliyor? Smoke geliyor.
Aa, beni kurtar.
Sen neredesin? Geliyorum kurtarmaya.
Tamam tamam.
Kurtardım ben.
İki tane şey attım yere. Lan benim canım kalmadı. Bu yukarıdan atlayınca canım bitti benim. Bir de biz de dolduralım ya.
Ölüyorum, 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 ölüyorum.
Şimdi nerede ölüyorsun?
Geliyorum geliyorum.
Jockey nerede? Benim can basmam lazım.
Give me a minute.
Aa, boss geldi.
Tank mı geldi?
Aynen boss.
Arkadaşlar son dört tane benzin. Biri de burada. Bunu aldık mıydı şöyle? Bam! Yürüyün gidin.
Lan bana vuracak, bana bana vuracak. Ya.
Onlar tank doğru. Ben şurada benzin doldurayım bari. Doldur benzini. Bırak bizi. Gideceğiz buradan. Lanet zombi.
Yardım.
Geldim Eyüphan. Eyüphan can bassanıza, şurada can var.
Gel.
Kurtardım kurtardım. Zombileri vurun. Lan tank geldi. Tankı öldürek. Bir bırakır mısın zombi? Ya o kadar kişi varken gelip bana dalıyor zombi. Öldü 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 öldü. Devam. Diğer diğer paket nerede? Şurada. Oo, ta yüksekte.
Reloading.
Şuradan gideceğiz. Ben yanlış yere geldim galiba. Buradan mı gidiliyor? Şöyle gidersek, heh güzel. Buradan yukarı nasıl çıkacağım? Şuradan atlayabilirim. Atlayamıyorum. Oha, direkt can bu, bu can iniyor ya. Çok fazla iniyor can.
Şuradan çıkmamız lazım. Neyse ben geçici can bastım. Aldınız mı? İkisini de alın gidelim. Geçici candır. Aa beni, beni çekti, beni çekti, beni çekti. Aldınız mı ikisini de? Diğer bir tanesi nerede? Diğer bir tane daha olması lazım.
Ben aldım ben ben.
Üç tane mi aldık şimdi? Ben almadım oğlum.
İki tane.
İki tane aldık. Diğeri nerede? Bir tane daha olması lazım.
Bir tane de burada burada. Burada.
Aşağıda mı?
Arkanda arkanda.
Tamam.
Abi yardım.
Eyüphan Allah be.
Kim yapıyor?
Hunter'ı Hunter tutacağım diye yandı lan. Yukarı gidiyorum ben tekrar alamaya. Hunter'ı keseceğim diye altındaki benzin yandı. Onu da kurtardık. Herkesi kurtar. Buraya düşmüş olması lazım. Düştü.
Şurada gel bir tanesi şurada. Şurada.
Eyüphan kaldırsana şey Roçelli'yi.
Oradan geliyor arkadaşlar. Oraya direkt koydum onu. Şöyle atalım yere gitsin. Oradan oradan koyun. Benzin attım yere. Roşel'i kim niye kimse niye kurtarmıyor oğlum?
Ben kurtardım.
Aa beni çekiyor. Bana yardım edecek var mı?
Neredesin sen? Oha sen çok uzakta kalmışsın oğlum. Orada ne işin var?
E, Benzin alacak. Da ölüyorum.
Benzin almadık mı zaten?
Gelecek var mı?
Gelmeye çalışıyorum, salmıyorlar. Çok fazla zombi var. Ben oraya gelene kadar sen ölmüşsün zaten.
Öldüm. Altta şey var ya. Canlandırma şeysi.
Yardım yardım.
Aşağıya atıyorum Eyüphan, al şu benzini. Attım benzini aşağıya.
Öleceğim öleceğim.
Canım çok az bak, gelemiyorum hadi. Koyman lazım. Koymanız lazım, koruyorum seni.
Gel gel gel. Bunlar koyuyorum ya.
Onu da koy, onu da koy, onu da koy. Hadi bitiyor, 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 bitiyor.
Koru beni, koru beni. Koru beni.
Bitiyor, bitiyor, bitiyor.
Koru.
Geliyorum, geliyorum. Geldim. Bitti, sonunda bitti be. Şükür olsun. Orkun'u kaybettik ama yapacak bir şey yok. Orkun orada tek başına kaldığı için öldü.
Aga.
Fiyat keser başarımı kazandık. Güzel. Fiyat keser ne demekse artık.
Ölenler kaldı.
Ölenler garden. Sağ kalanlar.
Sağ kalanlar.
<laughs>
Hamit abi, ben, Jimmy.
Elis ölmüş ya, yazık oldu. Elis. Evet arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar olsun.
Çimen asla ölmez.
Ee, beğenirseniz devamını çekeceğiz artık. Bundan sonrası size bağlı. Görüşürüz, kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.